Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi arazi çalışmalarımızda çok güzel bir işaret daha bulduk. Bu işareti güzel ve kıymetli yapan sebepleri şimdi biraz sonra anlatmaya başlayacağım. Ee, şimdi burası hakim bir tepe. Her ne kadar ağaçlardan göremesek de arkadaşlar arada bir vadi var. Vadinin karşısı yine burası gibi yüksek tepe olarak gidiyor. Şimdi burada elimizdeki işaretimizde burada bir insan yüzü varmış. Kırmışlar. Yine her zamanki gibi tabii bu işi bu işi fesatlığına kaçan, kendine defineci diyen arkadaşlar kırmışlar. Fakat e, hemen o işaretimizin biraz alt tarafında, burada zaten bir mezar oymamız var, görüyorsunuz. E, yan taraftan güzel bir kanal işçiliği yapılmış. Mezar oymamız hemen yan tarafından diğer kanal bağlanıp devam ediyor. Bu mezar oyması buraya daha sonradan yapılmış arkadaşlar. Yani buranın e, tasarlanışı, yapılışı biraz sonra sizi zaten yan tarafı gösterdiğimde anlayacaksınız. Bu daha sonradan bu mez- oyma her ne kadar yan yüzeyde gibi görünse de göz değil arkadaşlar. Bir mezar oyması zaten kendi yönünü, kendi şeyini, e, kanal yönünü ayrıca vermiş. Diğer kanalı kullanmamış. Kendi kanal yönünü takip ettiğimizde, takip ettiğimizde hemen bakın burada bu çubukların arasında kalan yeri görüyoruz. Burada bir kapama yapılmış zaten arkadaşlar. Bakın üzeri bu taşlar gayet özenli bir şekilde burada sıralanmış. Üzerinde yarım horasan değil ama yarı mineral, yarı toprak gibi bir karışım var. Ve vurduğumuzda buradan ses alıyoruz. Normal taş seslerinin haricinde buradan ses alıyoruz. Dolayısıyla burası bakılacak bir yer arkadaşlar. Büyük ihtimal arkaya doğru devam eden bir yer. Taşlık ve e, büyük taşların üst üste yığılmasından oluştuğu için burada boşluk kontrolü yapamıyoruz. Çünkü her yer bize boşluk verecek. Burada sadece gözlemi devreye sokuyoruz. Ayrıca hemen yan tarafında bakın burada bir mihrap yapmış. Mihrabın ön tarafını adam o kadar güzel işlemiş ki burayı tam bir maket olarak yapmış arkadaşlar. Yani burada anlatmak istediği şey burayı tam bir makete çevirmiş. Yani asıl büyük mevzunun küçük bir maketi olarak yapmış. Hemen ön tarafını bakın. Bu taşlar özenle buraya konulmuş arkadaşlar. Yani doğal sıralanmış taşlar değil bunlar. Ve hemen yan tarafında bakın o sunu e, sanki bir e, ayin alanı gibi göstermiş olduğu, küçük maket gibi içeride göstermiş olduğu yerin hemen ön tarafına adam buraya bir tane, bu iç kısmı kabartma, oyma değil arkadaşlar. E, tam bir göz işareti.
Arada aynı biraz önce size burayı tarif ettiğim gibi bir vadi. Vadinin karşısı yine karşıda görmüş olduğumuz ağaçların arkasındaki e, tepe. Yani küçük bir adam buraya küçücük bir kroki çizmiş. Zaten buranın önemini artıran da bu. Adam bize gitmemizi istediği yere ciddi anlamda uğraşarak burada küçücük bir e, maketini yapmış. Hemen bakın bu işaretimizin yan tarafında burada büyük bir kaya var. Kaya zaten e, yüzeyi işlenerek yuvarlak bir hale getirilmiş. Bu zaten dikkat çekiyor. Ve kayanın vadiye bakan kısmına dönüyoruz arkadaşlar. Bakın. Buraya bir oyma yapmış. Fakat diğer oymaların içleri, bakın şu elimle dokunmuş olduğum kısım kabartma arkadaşlar. Tam bir göz. Ve işin en güzel tarafı, bakın burada yan yana yan yana iki tane oyma, iki gözü yapmış. Yani bildiğiniz iki gözü yan yana getirmiş ve tam karşıda çok güzel bir kayalık alan var. Ee, orayı gösteriyor. Yani şu an bulunmuş olduğumuz yer bizim herhangi bir şeyi arayacağımız bir yer değil arkadaşlar. Belki o arkada görmüş olduğumuz ufak yerde ufak bir saklaması olabilir. Ya da o sonradan yapılmış olan mezar oymasının mezarı olabilir. Fakat burası ve hemen bakın yan tarafında bir tane daha aynı şekilde kabartma göz var. Şu elimle dokunmuş olduğum kısım kabartma arkadaşlar. Yani şu anda biz bölgede anlatılmak istenen şeyi küçük bir e, kroki haline getirildiği yerdeyiz. Burası bir, bir nevi elimizdeki harita gibi arkadaşlar. Fakat işin en güzel tarafı, en can alıcı noktası şu görmüş olduğumuz iki tane göz. Bu arası zamanla artık tahrip olduğu için açılmış arkadaşlar. Orada yan yana iki tane göz var. Gözün gösterdiği tam karşı istikamette ise, karşı tepede ise üç tane üçgen oyma olduğu söyleniyor. Burayı, bizi buraya getiren ustamız orada görmüş zaten bu üçgen oymaları ve bu üçgen oymalar da tam bir üçgen şekline, yani üçünün üçünden bir hat çizdiğimizde orada da bir üçgen olacağını, yani çok büyük bir mahzenimizin, odamızın, zemin altı mezarımızın, zemin altı odamızın olduğunu söylüyor. İnşallah nasipse o tarafa doğru da çıkacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.